Şimdi böyle şöyle bir şey yapalım. Saçınıza değişik bir tarz keselim.
Değişik bir tarz derken?
Şuradan itibaren şu kısımları makinayla alarak ense kısmını biraz daha bombe vererek şu kısımları biraz daha yüzünüze doğru kesmeyi düşün.
Hayır, o şekilde çok kısa olur. Buraların makine olursa olmaz.
Ama bakın sizin yüzünüzün güzelliği ortada. Kesim tarzımız daha iyi olacak, daha farklı olur. Renk değiştirmesine de girdiğimiz zaman her şey süper bir şey çıkacak.
Ama ben kısa istemiyorum. Zaten kısa saçlarım.
Kısaya biraz daha değişik kısa tarzda veririz.
Ama o zaman uzatırken daha zor olacak. Ben iki tarafı da eşit istiyorum.
İki tarafı uzatırken mi? Size tek bir şey söyleyeyim. Kesinlikle. Yani öyle bir şeye düşünmeyin. Bu saça kaynak da takılsa ne olursa olsun. Yanlar makineye de vurulduğu zaman uzun saç bile daha iyidir yani. Böyle bir tarzlarda daha çok şey olur. Havalı yüzünüz biraz daha değişir.
Tamam, o zaman kaynak yapalım saçıma.
Şimdi önce bir saçı güzel bir şekilde keselim. Modelimizi çıkaralım. Daha tarz yaratalım. Ondan sonra size ileriki zamanlarda kaynak takayım.
Ama ben şimdi istiyorum.
Şu anda benim tarz yaratmam lazım. Kaynakla tarz yaratamazsın.
Bilmiyorum, o zaman en fazla küt olacak yani istemiyorum. Hani daha kısasını.
O zaman hiç kesmeyelim bu saçı. Bu şekilde bırakalım.
Siz bilirsiniz.
Benim için değişen bir şey olmaz. Ama yani biz aramızdaki bir fark olması lazım ki yarışan arkadaşlarımızla sizin yüzünüzde daha iyi hareketli kesimler yapalım. Yani şu kısımlardan düşünün biraz daha öne doğru gelen sivri.
Birazcık saçımı çekmeden yaparsanız diplerim acıyor çünkü.
Dipleriniz mi acıyor?
Evet.
Pardon, özür dileriz.
Benim saçlarım çok hassastır.
Özür dileriz.
Açıkçası pek güven vermedi bana kuaförümün söyledikleri. Daha önceki bölümlerde konuştuklarıyla şimdi konuştuklarını duyunca pek güvenemedim. Ne yapacak bilmiyorum. Ya siz diyorsunuz ki bana burayı makinalayacağım diyorsunuz. Sonra daha sonra kaynak da takılabilir diyorsunuz. Makinalanmış bir saça nasıl kaynak takacaksınız?
Ben sadece makine olan yere kaynak takmayacağım.
Ben onu anlamıyorum. Tamam, o zaman burası makinalı olmayacak. Kaynak takmayacaksınız. Burası erkek çocuğu gibi olacak. Tamamen tıraşlanmış olacak. Buralarda mı kaynak olacak?
Bakın şu kısmını düşünün. Kaynak şurayı makinenin alanını düşünün. Makinenin alanını düşünün.
Evet.
Buradan itibaren, şuradan itibaren şöyle bir durursanız şuradan itibaren bu şekilde direkt kaynak takıldığı zaman sizde yenilik verir. Tarz yaratır.
Ya nasıl bir tarz olur ya? Burası kazılmış olacak, buralarda uzun saç olacak. Bilmiyorum ya, ben o kadar tarz...
Aşk olsun.
Ya ben öyle istemiyorum. Hani olmaz. Ben küt istiyorum. Küt daha çok yakışır.
Küt daha iyi mi yakışır?
Evet.
O zaman yıkayalım biz.
Tamam.
Çok fazla iddialarda bulundu. 29 çeşit balyaj atarım ben bu saça falan dedi.
Yani öyle bir ben ilk defa duydum onu yani.
Ben de ilk defa duydum. Kaçamak cevaplar verdi.
Öyle bir teknik var mı ya? Ben 22 yıldır mesleğin içindeyim.
Belki arkadaşlar renklendirmeleri karıştıracak.
29 balyacı.
Birine kızıl atacak, siyah atacak, mavi atacak.
Bence şöyle mi acaba? Acaba şöyle mi
Çok
Renklendirmeleri yapacak.
dedi?
farklı bir şey olur o zaman.
29 ayrı renkten paket mi atacaktı acaba?
Renk mi?
Onu demek istedi belki de.
Onu mu demek istedi?
Belki de
Belki onu demek
20 ama 29'lu niye yani?
29 tane paket atacak.
Hani 30'lu değil de 29'lu veya 32'li değil de niye 29'lu?
yani.
32'li olsaydı yine yorum yapacaktık.
Niye 29?
Şu anda makine hazır. Hemen.
Ama istemiyorum yani.
Bakın makine de hazır.
Makine olabilir ama ben hazır değilim buna. Yani siz hazır olabilirsiniz ama önemli olan benim hazır olmam. Sizin değil.
Benim de hazır olmam lazım. Yani ben tarzımı yaratmak zorundayım.
Tamam ama
Kesinlikle böyle bir şey yok.
tarzınızı bu şekilde yaratabilirsiniz. İlla benim saçımı mahvetmek zorunda değilsiniz yani. Kısacık erkek gibi çıkmak istemiyorum ben buradan.
Benim gibi yapalım o zaman. Kısa bir saç keselim. Olmaz mı?
Tamam işte istemiyorum, istemiyorum. Öyle istemiyorum, erkek gibi istemiyorum.
O zaman olsun, böyle yapalım. Sizin dediğiniz gibi yapmayalım. Ben makineyi alayım, makineyle hemen hazırlayayım. Böyle bir karar var mı?
İstemiyorum, hayır.
O zaman ben makineyi alayım elime.
Hayır.
Makineyi alayım elime.
Hayır, istemiyorum, hayır.
Makinemi alıyorum.
Gerçekten istemiyorum. Hani şu anda sinirlerim çok bozuldu.
Bak, makineyi alıyorum.
Hayır, istemiyorum, hayır.
Bak.
Hayır, istemiyorum. İstemiyorum.
Bak, makineyi alıyorum.
Hayır, hayır istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Çeker misiniz makineyi lütfen?
Ki bak böyle bir şey yok yani. Makineyle kesmem lazım.
Hayır. Hayır istemiyorum ama ben. Niye anlamak istemiyorsunuz?
Ben o zaman bunu bırakıyorum. Kesmiyorum saçı.
Siz bilir. Kesmeyin.
Kesmiyorum.
Kesmeyin.
Nasıl yapacağız?
Kesmeyin.
Nasıl yapacağız? O zaman bize bir karar verin.
Ben size söylüyorum yani küt kesin diye.
Ben de küt kesmek istemiyorum.
Kesemiyor musunuz?
Ben mi?
Sadece makinayla mı kesebiliyorsunuz?
Düz makas. Evet, sade makineyle usturayla kesiyorum. Makasla kesmiyorum ben.
Siz nasıl kuaförsünüz o zaman?
Ben mi?
Evet.
30 senedir bu işi yapıyorum hanımefendi.
Bilmiyorum. Demek ki yapamıyormuşsunuz.
Yapamıyor muyum?
Evet.
Saçını kısa kestirmeyeceğine inanıyorum. Ama ben de iknam her zaman kısa kestirmektir. Makineyle keseceğim. Daha böyle tarz olsun, daha iyi yüz hattına güzel bir şekilde model çıksın diye. Elimden gelen her şeyi yapacağım.
O zaman makas kullanmayı bilmiyorsunuz.
Ben mi?
Evet.
Ben makas kullanıyorum. Ama makasla küt saç kesmem. Makineyle kesiyorum.
Tamam, benim saçımı da makinayla küt kesin o zaman.
Tamam, keselim o zaman ama yanlar biraz alacağız.
Hani hayır, kesinlikle olmaz.
Enseyi alalım. Enseyi alalım makinayla. Tamam, dediğiniz gibi öne doğru keselim. Yanları eşit keselim. Yani yine küt tarzına çıkaralım.
Enseyi ne kadar keseceksiniz?
Makineyle inciteceğim yukarı doğru.
Ne kadar kısa olacak? Gösterebilir misiniz bana bir elinizle?
Şu kısmına kadar makine alınacak. Şu kısım biraz daha bombeli.
Olmaz. Uzarken çok şekilsiz oluyor.
Ben...
İstemiyorum yani.
Tamam, o zaman sizin istediğiniz gibi keselim ben.
Ramazan'la aramızda gerginlik var çünkü kuaför olarak kendimi rakip görmüyorum. Ki hala öyle. Çünkü benim aldığım eğitimlerin üçte birini almamıştır kendisi.
Ya ben telefonumda bir model var, bilmiyorum, kararsızım, göstereyim size de ama.
Bir bakabilir miyim?
Tabii.
Emine Hanım, beni dinleseniz çok güzel modeller çıkarırım. Yeni bir tarz yaratırım size.
Bilmiyorum yani, sonuçta ben kullanacağım.
Tamam, olabilir.
Yani daha kısa olmayacak, bu kadar.
Tamam. Tam istediğim tarz. Ama dikkat ederseniz yan kısımlarına iyi bakın.
Ya böyle.
Şura makineyle alık. Bakın. Şurası. Bu kısmı inceye bakın. Şura makineyle alık.
Tamam, sadece orası o zaman makinayla olacak.
Tamam, biraz öne doğru yer misiniz?
Geçen bir arkadaşım yapmıştı, çok güzel olmuştu. Öyle istiyorum.
Arkadaşınız yaptırmış, çok güzel olmuş.
Evet.
Arkadaşınız o zaman getirseydiniz bir görseydik.
Ben sonuçta kaynak istiyordum yani, bunun için gelmedim. Daha hani kaynak vardı aklımda. Arkadaşlar geldiği zaman da kısa istemiyorum demiştim.
O zaman bırakalım diyorum. Böyle kalsın. Yaratmak istediğimiz bir şey vardır. Yaratacağımız bir şey olsun. Yani böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı? Bana onu söyle. Yani diyorsun ki enseyi biraz önce gösteriyorsunuz. Model gösterdiniz bana telefonunuzda. Yanlar yine makineyle alınmış küçük kısımlar. Ense kısımları da aynı şekilde makineyle kesmiyorum. Makineyle kesiyorum. Ama siz tutturdunuz bana kaynak kaynak.
Evet, saçımın uzun olmasını istiyorum çünkü.
Şu anda kaynak takamam ben.
Bilmiyorum, uzun saç bana daha çok yakışıyordu. Benim istediğim olacak çünkü bu saçı ben kullanacağım. Ya benim istediğimin olması daha mantıklı. Çünkü ben buradan ağlayarak ayrılmak istemiyorum.
Emine Hanım'ın istediği modeli yapmak için Ramazan Bey makineyi tekrar çalıştırıyor.
Makas kullanacak mısınız? Sadece onunla mı keseceksiniz?
Bununla ve usturayla keseceğim. Makas kullanmayacağım.
Emine Hanım istediği saç modelinin hayalindeki gibi olup olmayacağı konusunda biraz kararsız kalıyor.
Umarım bana da yakışır. Arkadaşıma yakışmıştı ama.
Sizin yüz hattınız çok süper, çok güzel. Arkadaşınızı tanımadığım için bir şey söyleyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Sizin yüzünüze bu model daha iyi olacak. Daha tarz olacak.
Umarım öyle olur.
Göreceğiz biraz sonra nasıl bir sanatkar olduğumuzu.
Umarım öyle olur.
Hiç makas kullanmadan sadece makineyle saçın arkasını şekillendirmeye devam eden Ramazan Bey kendini işine kaptırınca bakın nasıl bir sorun çıkıyor ortaya.
Enseme değiyor. Biraz dikkatli yapar mısınız?
Ne demek? Tabii yaparız.
Gerçekten kafamı deleceksiniz. Az kaldı makinayla.
O zaman bırakalım biz bu işi.
Ya daha dikkatli kesebilirsiniz.
Yani canınızı mı arıyor? Yani böyle bir şey yok ki. Sakin davranıyorum. Yani böyle bir tarz yok demeyin ya. Acımıyor yani, saçınızda ile makine gelmesi önemli değil. Ama derinize acıyabiliyorum ben.
Tamam da makinenin o dişlerini derime bastırıyorsunuz. İntikam mı alıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım yani.
Ben intikam almıyorum. Sizin yüzünüze tarz yaratıyorum.
Umarım öyledir. Yani saçımı da deldiniz.
Saçınızı da deldim. Ne güzel bana o zaman deldiysem de.
Teşekkür ederim. Saçımı ne renk yapacaksınız?
Ne renk mi yapacağım? Ben sizin saçınıza güzel bir kahve tonu boyayıp üzerinde yaklaşık 8-9 renk olan platin sarısı, karamel, bakır, yani süper bir tarz yaratacağım.
Aa.
Sizin yüzünüzde de gideceğini biliyorum.
Hayır, platin istiyorum ben. Kesim. Önleri aslında daha uzundu benim istediğim modelin ama kuaförüm böylesinin bana daha çok yakışacağını söyledi. Böylesini daha uygun gördü. Şu ana kadar memnunum saç kesimimden.
Emine Hanım'la Ramazan Bey'in renk konusunda anlaşmaları pek kolay olmayacak gibi görünüyor. Bu arada Emine Hanım'ın istediği saç modeli kendini göstermeye başlıyor.
Yan kısımları gördüğünüz gibi makineyle aldım.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Saçlar bitmiş.
Hoş geldiniz.
Oo.
Kolay gelsin.
Kestirmeyeceğinizi söylemiştiniz.
Evet, son anda bir değişiklik yaptık.
Kolay gelsin.
Böyle kesmeye karar verdik.
Hayli kesilmiş.
Evet.
Ayanlar makineye kadar.
Gitti yanlar tamamen.
Evet.
Oo, bayağı kesilmiş. Bayağı farklı olmuş.
Evet.
Çok değişmiş. Kesim hala devam ediyor galiba.
Evet, kesim devam ediyor.
Sizi bayağı terletmiş yalnız.
Evet, modelimiz biraz bizi terlettirdi.
Evet.
Zorlandırdım. İstediğim modeli kesmeye çalıştık. Küt dedi, kütü yapmak istedik. Olmadı. Benim istediğim tarzı yaratmak istedim.
Evet.
Gördüğünüz gibi yanları makineyle aldım bir tarafı.
Henüz bitmemiş. Kontrol edebilecek miyiz?
Şuralar niye böyle tiftik tiftik?
O rengi açık olduğundan dolayı herhalde öyle.
Yok, ara makası usturadan dolayıdır.
Ben ara makası hiç oraya vurmadım. Direkt makineyle kestim. Direkt evet, her tarafı.
Burayı mı?
Hiçbir makas ve hiçbir şekilde kullanmadım.
Her tarafı. Şu elindeki ne?
Direkt siz, ben bu makas, efile makası şu kısım yanları alıyorum. Buraya hiçbir zaman şey yapmadım.
Hı. Evet.
Makas kullanmadım. Makine ustura.
Hı.
Devamlı ağırlıkta makinayla.
Tamam işte onu söylüyorum ben de.
Evet.
Niye tiftik tiftik diyorum ben de zaten.
Gözünüz dört gözlük alabilirsiniz.
He? İşte onu kullandığın için onu öyle oldu diyorum ben.
Siz benim rakibim değilsiniz. Siz beni bilemezsiniz.
Zaten rakibim olamazsın ki sen benim.
Sen kimsin ki ya? Sen benim modelime sen cevap veremezsin.
Hayır, benim rakibim olamazsın.
Karıştıramazsın bile ya.
Karışırım arkadaş ben.
Karışamazsın.
Tamam ben karışırım. Sen benim rakibim olamazsın.
Sen benim modelime karışamazsın. Sen benim modelime yorum da yapamazsın.
Çünkü eğitimsiz bir insan olduğun için benim karşımda zaten duramazsın.
Ben sen... Eğitimsiz mi? Eğitimsiz mi?
Makası alabilir miyim?
Belli zaten.
Makas buyurun Bahar Hanım.
Tamam.
Belli zaten.
Ben bir korktum sizin ikinizin tartışmasından.
Yani makineyle kullandığından
Yalnız o efile makas
Gerildiniz bak.
belli zaten.
Bahar Hanım batmaz.
Olsun. Olsun.
Makineyle saç kesimi olmaz.
Önemli değil.
Makineyle mi?
Ben bir bakabilir miyim Ramazan Bey?
Olmaz.
Lütfen gergin olmayın.
Buyurun. Buyurun.
Bir ben bir bakabilir miyim?
Kesim konusunda inanılmaz derece hayal kırıklığına uğradım. Zaten o kişiden iyi bir performans beklenmezdi zaten.
Boya olarak da çok bir şey yapacağını sanmıyorum.
Birden kendi mankenimi gördüm sanki model olarak.
Ama daha güzel olmamış mı?
Daha güzel olmamış mı derken benim modelim kötü müydü Bahar?
Yok o halde değil. Hayır hayır, yüzüne gitmemiş. Bakın yanlış anlıyorsunuz beni ya. Hep böyle yapıyorsunuz. Yüze gitmiş mi gitmemiş mi? Kısa model bu bayanın yüzüne gidecek demiştim. Gitmiş.
Şimdi tabii model, bir dakika modelin yüzü zaten gerçekten çok güzel.
Bakın fön yok. Hiçbir şey yok. Gitmiş. Güzel, evet.
Model makineye de komple vursan yüzüne gider.
Yok canım, o kadar da değil.
Yok gerçekten öyle taşıyabilecek bir yüze sahip. Evet yani şu an ben kesimde şu an bir şey görmüyorum. Daha herhalde devam ediyorsunuz Ramazan Bey, değil mi?
Saç zaten geldiğinde bayanın uzamış haliydi bu model.
Hı hı. Hı hı.
Uzamış haliydi.
Ben uzamış halini kısalttınız.
Uzamış haliydi. Yanları iki tarafı da uzundu ama.
Yok, bir tarafı kısaydı, bir tarafı
Sen demek ki
Bir taraf uzundu.
kısaydı.
sen o zaman
Bir tarafı kısaydı, bir tarafı uzundu.
Bu taraf uzundu, o taraf kısaydı.
tamam aynı işte yaklaşık çok az.
Uzamış halini sen kısaltmışsın. Hiçbir farklı model göremiyorum. Sadece uzamış halini kısaltmışsın saçı.
Kesime bakalım arkadaşlar.
Kesin.
Başka bir şey yok.
Senin gözlüğünü değiştir bence modeline.
Sadece başka bir şey yok. Sadece sen uzamış halini kısaltmışsın modeli.
Sen benim muhatabım olma lütfen.
Farklı bir model göremedim.
Kesinlikle ya.
Peki
Sen konuşma,
Zaten olamam.
Murat Bey,
konuşma, konuşma sen.
Zaten olamam. Çünkü benim
Olma değil mi? Bırak sen konuşma, konuşma.
Ramazan Bey çok
ayarımda bir
Arkadaşlar lütfen.
özür dilerim.
sanatın yok senin.
Murat Bey, Ramazan Bey çok özür dilerim. Ramazan Bey dedi ki gözlüğünüzü değiştirin dedi. Bir değişin, belki bundan daha iyi mi görünüyor?
Evet, sende de gözlük var.
Bir değiştirin bakayım.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Evet, değiştirelim.
Belki daha iyi görebilir.
Ama sen bunu da göremezsin. Al bunu.
Niye? Demek ki kendi gözünüze güvenmiyorsunuz.
Ben bir bakabilir miyim ya? Yanlış anlamayın.
Tabii Bahar Hanım.
Bir göreyim.
Tabii tabii.
Önleri gördüm. Sabahtan beri inceliyorum orayı. Ben pek makas izi görmüyorum arkadaşlar. Gören var mı bilmiyorum.
Ben de görmedim. Baktım da göremedim.
Makas izi var demedik ki zaten.
Yok hayır, kendi açımdan yorum yapıyorum.
Hı, yani.
Makas izi gördünüz veya görmediniz mi? Ben görmüyorum arkadaşlar dedim.
Mesela efile bir makası kesilse olmaz zaten.
Şu anda
Buyurun Yusuf Bey.
Peki.
inceltmeler falan güzel. Ense kısmı da güzel. Yani beğendim. Yanlar sanki birazcık daha kalın
Kesim devam ediyor mu Ramazan Bey?
Kesin mi? Evet, devam ediyor.
bırakılabilir miydi acaba? Sanki şurası biraz daha kalın bırakılabilirdi.
Yusuf arkadaşım baktı ki saçta hata yok, güzel kesmiş ama hata aramak için bayağı saçı uçlarına baktı, içine baktı, kenara baktı ama bir hata bulamadı.
Teknik hata yoktu. Gösterdiğimiz yerleri zaten o da değiştireceğini söylemişti. Teknik hata yoktu, ben göremedim. Kesimde yani makas izi yoktu. Bir şey yoktu. Çok güzeldi bence.
Bu da yani çok tüy gibi durmuş bir saç.
Özellikle hayır daha o kısımları biraz daha incelteceğim Bahar Hanım.
Ya biraz daha bırakabilirdi. Şöyle bir şey söyleyeyim bir dakika. Bu taraftaki uzunluklar şunlar alınacak mı? Bunlar böyle mi kalacak?
Daha kesim bitmedi.
Bitmedi.
Tabii
Tamam.
Şurada bir makas
gitmedi.
Tamam, bir şey diyemiyorum.
izi gördüm ben sadece. Sadece şurada bir makas izi gördüm. Şurada.
Makas izi mi?
Şurada bakarsanız.
Makas izi mi?
Makasla kesmediğini söylüyor.
Orası makineyle
Ben makine.
Makine izi diyelim ona.
alınmış.
Şurada.
Makasla kesmediğini söylüyor.
Şurada bir.
Makine diyelim şey.
Makineyle alınmış. Bir şey diyemiyorum oraya.
Yani şurada sadece Ramazan Bey, yani yanlış anlamayın.
İş makinesiyle kesmiş çünkü saçı.
Görebiliyorsunuz mutlaka size.
Daha işte o yüzden de bitmediği için evet.
Ha, bitmedi. Ana, tamam o zaman. Bitince mi yorum yapacağız?
Bitmediği için.
Ne zaman yapacağız?
Yani gördüğün kadarıyla yordum abi.
Gördüğün kadar yorum yap o zaman.
Tamam, o zaman gidişat iyi diyelim o zaman. Daha keseceksiniz herhalde.
Evet.
Değil mi?
Bence de gidişat iyi.
Teşekkür ederim Yusuf Bey.
Evet. Makinayla kesmesi bence anlamsız.
Çünkü usturayla kesilen saç her tarafı sivri sivri olan bir saçtır. Sonradan makineyle üstünden geçtiğin zaman usturanın bir anlamı kalmaz.
Ramazan Bey benim kesimimi eleştirmişti, benim kesimimi beğenmemişti ama nedense benim kesimlerime yakın model kesmişti. Bir tek farkı yanda makinayla almasıydı. Güzel olmuş. Yani Yusuf neyi araştırıyorsun Allah'ını seversen? Ne aramaya çalışıyorsun?
Bakıyorum ya.
Acaba bulabilir miyim diyor.
Yani neye bakıyorsun? Sabahtan beri tarakla aralarına bakın, kenarlarına bak.
Hayır yani bulabilir miyim değil.
Yani bir şey mi? Yok.
Bakıyorum yani siz herhalde bir şey bulmak istemiyorsunuz.
Şu yani şu an
Öyle mi?
Çünkü çok şey var.
görüntü çok hoş.
Bulmak
Çok
Ne yani
istemiyorsunuz herhalde.
hata var saçta, onun için.
çok şey olan ne? Çok şey anlamadım.
Siz bir şey bulmak
Ne? Hata mı?
Ben baktım bulamadığım için elimi çektim.
istemiyorsunuz herhalde. Ha, tamam.
Yani bunda bir hata mı var?
Bulduysanız söyleyin.
Çok hata var.
Hata
Hata var.
Ben
var, nerede var?
Çok
Nerede var bana
hata dedim mi?
hata var.
söyle.
Ben şu an
Hata yok arkadaşlar.
Murat Bey göstersin bir saniye arkadaşlar.
göremiyorum.
Murat Bey göstersin bakalım.
Şimdi saç bura kısa.
Kendisi bana modelini göstermedi, ben göstertiyorum.
Burada sanki bir şey unutulmuş. Sanki bir şey unutulmuş.
Ben daha kesim bitmedi. Burayı unut sen.
Burada bir kesmeyi unutmuşum burada saçı.
Ben mi? Kesmeyi mi bunu?
Öyle görünüyor. Modelde öyle görünüyor. Bura kısa, erkek ensesi gibi şey gibi falan. Burada bir şey unutmuşsun.
Erkek ensesi mi?
Kesmişsin ya. Burayı unutmuşum burayı.
Erkek ensesi mi?
Siz herhalde kısa kesim görmediniz hiç.
Ondan sonra gördüm, senin modelini de gördüm.
Hiç kısa kesim görmediniz herhalde.
Ondan sonra
Kendim çok güzeldi.
Senin modelini de gördüm.
evet.
Allah'ım esirgesin.
Senin modelini de gördüm.
Buralar uzun. Buralar uzun. Ondan sonra başka hangi
Özellikle uzun bırakıyorum.
Ya istediğini
makineyle keseceksin saçı?
Efendim?
yapmakta özgür.
Başka bir makinen var mı?
Var.
Sonuç güzel.
Ne makinesi?
Bir tane makinem var. İstiyorsan senin saçını kesebilirim.
Ha, ne makinesi? Başka ne makinesiyle keseceksin saçı sen?
Makine gördüğün gibi.
Ha, başka var mı? Başka bir makineyle kesecek misin saçı?
Yok.
Ha, başka yok değil mi?
Yok.
Anladım. Elinle kesiyorsun değil mi sen? Ha, makas kullanmıyorsun.
Evet, hiç tarak da kullanmıyorum. Tarak da kullanmıyorum.
Makas da kullanmıyorsun. Tamam, elinle kes o zaman, devam et kesmeye.
Hayır, kesinlikle makas kullanmıyorum. Tamam mı? Ben kesiyorum. Sen müsaade edersen git
Bir kesin,
Tamam, evet.
bence.
bir parça kesseniz görsek
Sana bir şey görmedim.
Tamam, şimdi boya
elinizle, elinizle.
Sana bir şey görmedim zaten ben.
konusunda bir şey söyleyecek misiniz?
Elinizle bir kesseniz ben bir görsem.
Kesiyorum.
Evet.
Alın.
Elinizle.
Alın, kesiyorum.
Çıkan saçı bir görelim de.
Elinle, elinle.
Alın. İstiyorsanız ben...
Tamam yapmayın canım, modeli bozmayın şimdi.
Hayır, istiyorsanız bakın alın. Alın. Alın.
Tamam.
Kesim.
Bence bozmayın şimdi ya. Çok güzel olmuş sonra
Yok canım,
Yok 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 yok.
bozmayın.
Ramazan Bey çok sinirlendiniz.
profesyonel bir kuaför. Niye bu?
Alayım ben onu. Gerçekten çok sinirlendiniz.
Hayır,
Alayım ben onu.
Sinirlenmeyin Ramazan Bey yani.
arkadaşlar görmek istedi de elimle kesin.
Belki onlar seni kışkırtıyorlar modeli kötü
Hayır, sen
Merak
yapmak için.
elinle kesiyorum dedin ya.
Ben de elimle kesiyorum işte.
Tamam, kes diyorum ben de. Bunu bırak.
Yani şunu
Elime ne
Elinle kes.
söylemek
alabilirim? Makine alıp senin gibi makas
Sen kendin
Siz en
almıyorum.
söylüyorsun. Sen kendin söylediğini, kendi söylediğini kendin
iyisi elinize.
Ben elimle kesiyorum.
unutuyorsun sen.
Tarak da kullanmıyorum diyorum ya.
Hayır, kendi söylediğini kendin unutuyorsun sen.
Ben mi? Unutmuyorum. Sen
Unutuyorsun.
Peki Ramazan Bey.
kendine bak.
Hayır, unutuyorsun,
Sen kendine bak. Bence sen ne yapıyorsun biliyor
Ramazan Bey.
unutuyorsun.
musun?
Şu anda hiçbir şey göremiyorum ben saçta.
Siz kesinlikle neyi biliyor musunuz?
Ya
Bu işi bırakın, bırakın.
Ben hiçbir şey
arkadaşlar.
Bırakın.
göremiyorum. Ben hiçbir şey
Ramazan Bey,
Haklısınız.
göremiyorum saçta.
Haklısınız.
bir özür dilerim
Sizin
Evet.
ben.
modellerde dediniz ki bakkala gider, şuraya gider, buraya gider.
He. Evet dedim.
Benim modelim bakkala gidemez.
Nereye gider?
Kırmızı halıda göreceksin nereye gideceğini.
Göreceğiz, göreceğiz.
Murat Bey'le arasında olan gerginlikte ben de çok gerildim kuaförümün.
Murat Bey pek beğenmedi aslında kesimimi. Şu şekilde olmaz, bu şekilde olur dedi. Ama ben genel olarak beğendim kesimimi.
Böyle bir renklendirme.
Tamam, boya konusunda da bir şey söylemeyeceksiniz galiba.
Renklendirme.
Kesinlikle hiçbir şey söylemeyeceğim. Boyada da hiçbir şey söylemeyeceğim.
Hani böyle pembe
Peki açık mı olacak koyu mu Ramazan Bey? Açık mı olacak koyu mu?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ne açık ne koyu. Göreceksiniz. Ne açık ne koyu.
Tamam öyle olsun. Hiç sevmiyorum sürprizleri yalnız.
sürprizlerle dolu bir
Hiç
Sizin
hafta.
sevmiyorum.
sevmediğinizi biliyorum Bahar Hanım.
O yüzden mi söylüyorsun?
Herkese değişiklik yaratmak istiyorum. Hele özellikle Murat arkadaşıma. Ben ağlatacağım.
Göreceğiz.
Murat'ı ağlatacağım.
Tamam göreceğiz diyorum ben de
Ağlamasın, herkes gülsün inşallah.
Yok, ağlayacak.
işte.
Tamam o zaman.
Kendi beni çifte telli oynatamadı. Kırmızı halıda. Keşke de oynatsaydı, Adana'nın farkını görselerdi.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Ramazan Bey size kolay gelsin.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
İnşallah bizi şaşırtacaksınız.
Kolay gelsin. Elinize sağlık.
Şu anda şaşırdık, biraz daha şaşıracağız inşallah.
İnşallah.
Evet, elinize sağlık.
Görüşmek üzere.